Herkese merhaba arkadaşlar, size bir önceki videomda bir sazan balığının baştan sona yapılış videosunu atmıştım. Şimdi o başlangıç seviyesi olsun, tamam mı? Bizim hani biliyorsunuz bu işi kademeli ilerletmek lazım. Bu seferki göstereceğim motif saat motifi. Yine bunda ıskarpela kullanacağız. Hızlı yapıştırıcı gerekirse kullanacağız ve zımparalar kullanacağız. Ee, her zaman bant olarak kağıt bant kullanın, onu söyleyeyim, onu uyarayım yine. Ee, şimdi gelelim motife. Motif bu arkadaşlar. Bu işin meraklıları bilir. Bu bir ara bayağı bir çok döndü internet piyasasında. Muhtemelen birisi bunu elle çizmiş diyeceğim. Çok farklı bir çizim var. Yani bilgisayar çizimine de benziyor, elle çizimine de benziyor ama işte bence e, ufak tefek hatalar var birkaç yerde. Bakın size göstereyim, mesela şurasıyla şurası aynı değil. Tamam mı? Hani bunu yaparken daha çok anlıyorsunuz. Ben yani mesela şu işte kıvrımlar aynı değil. Bence bunu birisi elle çizmiş. Oradan çıkartıyoruz biz bu yargıyı. Neyse, e, diyelim ki böyle bir motif yapmak istiyorsun ya da bu tarzda motif yapmak istiyorsun artık. E, biraz normal bir şey yaptın, artık biraz kendini zorlamak istiyorsun. Bu onun için güzel bir motif. Şimdi e, biz bu motifin işte enini boyunu belirledikten sonra ahşaba geçiriyoruz yine karbon kağıdıyla. Ahşaba geçirirken arkadaşlar motife uyup geçirin, tamam mı? Motife uydun aynı yerlere ve her an, yani her çizgiyi atlamadan kesinlikle geçirin, tamam mı? Ondan sonra motifi tamamlayın. Bakın benim yaptığım gibi. Neden? Çünkü bu motiftekiler kadar sana yetmeyecek, tamam mı? Mesela şu olukların ilerlemesi. Bakın şu motifle şunu bir kıyaslayın şöyle. Yani çok değil, üç beş çizgi kattım kendime göre. Mesela bir örnek vereyim ben size. Şu an ikisini de tutabilirsem. Ben şuradaki boncukları koymadım. Şuraya. Onu da koyabilirsiniz. Ya da şu çizgiler o kadar uzun değil, ben uzattım, tamam mı? Motiflerin birleştirme noktalarında. Ee, biraz size karışık görünebilir ama o kadar da karışık değil şu anda. Zaten simetri bir motif. Simetri motifler şöyledir arkadaşlar. Bir tarafı bir tarafın aynısıdır. Yani şurası bunun aynısı, şu bölge buranın aynısı, tamam mı? Her tarafı simetri bir şekilde gidiyor. Böyle motiflere çalışmak kolaydır. Zaten hani kendi kendinize referans noktaları yapmış olursunuz. Ben size bu ahşabı bu hale getirmeyi anlatayım. Ee, biz motifi ahşaba çizdikten sonra ya kıl testereyle ya da şerit testereyle etrafından kesiyoruz. Eğer ki bunu yapmak istemiyorsan, sen arka planın da ahşap olsun istiyorsan, yani şöyle aynı bunu sazan deseni gibi düşün ya da herhangi bir motif gibi düşünün. Bunu motif gibi yapmak istiyorsan da ağacındaki etrafını bir şekilde ıskarpelayla indirirsin artık. Biz buna bu şekilde çalıştık hep. Şimdi e, Resmi ahşaba geçirdikten sonra dediğim gibi kesiyoruz ve şu orta göbek kısmı geliyor. Biz bunlara gömme saat yapıştırıyoruz. Hep öyle yaptık. Yani normal saat mekanizması da takabiliriz bu arada. Sıkıntı değil ama gömme saat mekanizmalarımız vardı. Onlardan yaptık. Ee, başka size demek istediğim e, şu motifleri birleştirmeni söyledim ve kendinize uydurun onu, tamam mı? Hani e, oradaki resimlere bağlı kalmayın. Sadece motif için değil, geçerli değil. Hepsi için geçerli. Yani bulduğun motifi aynı şekilde yapmak zorunda değilsin. Ufak tefek değişiklikler yaparsın. Çünkü sen yapıyorsun bunu. Yani sen bir C N C makinesi değilsin. Ufak tefek hatalar olabilir. Korkmayın bu yüzden. Rahat olursanız bir şeyleri daha güzel yaparsınız. Şimdi motifi biz bu şekilde çizdik, kestik falan neyse. Ondan sonra şu orta saat mekanizmasının geleceği yeri e, freze ile iniyoruz. Neden freze ile iniyoruz? Ya bu göbek kısmında normal oyma var. Yani e, bir sanatsal bir kısım yok ki freze makinesinde kullanabiliyorken burayı freze makinesiyle on dakikada iniyoruz. Elimizle inmeye kalksak belki üç dört saat sürer ve bu kadar düzgün olmaz. Ee, ben kursiyerlerime de freze kullandırıyorum. Yani çok yani illaki ben ıskarpela ineceğim diyen varsa da kendisine bir derinlik belirleyip iniyor. Şimdi derinliğinizi belirledikten sonra arkadaşlar artık motifi işlemeye geliyor. Bakın tekrar tekrar size şunu da söyleyeyim. Çok fazla inmeyin burada. Yine bu ahşap belki yirmi altı milim ama sen burada illaki dibe kadar ineceksin diye uğraşma. Bu karışık göründüğüne bakmayın. Şurada mesela benim yaptığım kısımlar belki üç dört milim inmeli yerler. Çok fazla değil. Bakın şöyle bir yakından göstereyim size. Umarım görünüyordur. Motifin daha buralarda dibine dahi inmedim. Yani sadece hatları belirleştirdim. Onda bile ne olduğu ortaya çıkıyor. Eğer ki ahşapta kaba bir ineceğimiz yer varsa biz oralara frezeyle alıp geçiyoruz. Eğer ki freze makineniz yoksa e, ve bu motife ulaştıysan orayı elinle oymak yerine bir marangoza götürüp rica edebilirsiniz, yaptırabilirsiniz ya da elinizle oyarsınız bir şekilde, artık onu söyleyeyim. Buranın e, elle oyma videosunu çekemeyeceğim. Ben size <laughs> frezeyle hızlandırılmış halini gösteririm. Ondan sonra toplayalım şöyle bir konuyu. Şimdi deseni çizdin, kestin, ortayı da hallettin. Ondan sonraki konu arkadaşlar artık oymaya gelir. Yani hatları vermeye gelir. Bu hatları verirken de yine e, bu desenlere uyacağız. Nasıl uyacağız bu desenlere? Bu desenlere uyarken e, korkmayın biraz, hani e, rahat olun ve bunu, bu tür görüntülerin ya da bu tür resimlerin bir gerçeklerini inceleyin, tamam mı? Bu bir artık ne motifi olarak geçiyor bilmiyorum.
Bu bayağı bir gravür e, sektöründe kullanılıyor bu motifler. İsmini bilmiyorum, yani şu gravürdür diyemiyorum. İlk başta başlarken şimdi bunlar simetrik resimler olduğu için arkadaşlar alan alan gidin. Kendinizi referans yaratın. Yani şurayı yap, ondan sonra burayı yap, sonra gel burayı yap, buradan sonra hemen karşısına aynısını yap. Burayı yap, burayı yap, adım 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 ilerle. Ben yine buralarda size yapım videolarımı yakından da çekip göstereceğim. Ee, sadece bu motifler şöyle söyleyeyim, genel olarak çok karışık gibi görünebilirler ama aslında o kadar karışık değillerdi. Yani her adımda biraz daha çözüldüğünü göreceksiniz bunların. Hiçbir motif karışık değildir arkadaşlar. Yani sadece sen onu ilerlerken ilerlerken daha da çözüldüğünü göreceksin. Daha basitleştiğini göreceksin. Doğru adımlarla yaparsanız siz de bu tarz motifler yapabilirsiniz. Sadece bunun için geçerli olmasın dediklerim hepsi için geçerli. Yani ne kadar karmaşık olursa olsun sıkıntı yok. Adım adım böyle bölge bölge giderseniz sıkıntı olmaz. Bir de motif içerisindeki eşdeğer bölgeleri belirleyin. Yani burası buranın aynısı, burası burasının aynısı ya da orası o derinlikteyse şurası da o derinlikte. Eşdeğer bölgelerle ilerlerseniz sıkıntı yok. Yani çok rahat bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Ee, bu e, videonun devam videoları da artık bunun yapım videoları olarak gelecek. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere.